Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ben İlgi Kozmetik Hüseyin Kılıçoğlu, AHİ Çarşısı, Kırşehir.
Hüseyin Bey, hamile bayanların kozmetik ürünleri kullanmasında herhangi bir sakınca var mıdır?
Şimdi şöyle başlayalım isterseniz. Her hastalıkta veya her sağlık durumunda kullandığımız ürünler kişinin yapısına göre değişiyor. Hamilelikte dikkat edilmesi gereken önemli unsurlardan biri de yine kozmetik ürünleridir. Bunun cilt bakımında da kullanılan, bilhassa saç boyası, saç boyamında kullanılan kozmetik ürünlere sağlığa zarar vermektedir. Hamileliğe zarar vermektedir. Çocuğu etkilemektedir. Çünkü bunlar metabolizmaya geçtiği için metabolizmadan da kan nedeniyle ve gıda nedeniyle çocuğa iletildiği için ister istemez çocuğun gelişiminde, ana rahmindeki gelişiminde etkide bulunmaktadır. Bu etki de olumlu değildir. Çoğunlukla yapılan istatistikler bunu göstermiş, olumsuzdur. Bu yüzden dikkat etmek gerekiyor. Birazcık bayanlar kendilerini bu konularda soyutlamalılar. Örneğin yüzüne sürdüğü bir nemlendirici, bir fondöten veya hata örtücüler veya kavraplar, bunlar ister istemez metabolizmaya geçmekte. Dediğim gibi çocuğun beslenmesini etkilemektedir. Kan dolaşımı nedeniyle ve gıda nedeniyle. Aynı şekilde saç boyamada. Bunu iki örneğe sadece vermiş oluyorum. Çünkü saçı boyadığın zaman o boya içindeki kimyasal karışım ister istemez deriye nüfuz etmekte ve deri nedeniyle vücuda geçip yine çocuğa aktarılmaktadır. Bu demek değildir ki sakın ha, içine bakıp da bunda işte kimyasal karışım yok, nötrdür, iyi gelir melir. Hayır hayır, böyle bir şey söz konusu değil. Çünkü karışımların %90'ı aynıdır. Bu müşteriyi etkilemek için sadece süslemelerdir. Yani sağlık kuruluşları ve Sağlık Bakanlığı bu konuda yeterli açıklamaları vermiştir. Aile hekimlerine ve kendi hekimlerinize danışarak bu konuda daha ayrıntılı bilgi almanız mümkündür. Birazcık dikkat etmek gerekiyor.